Adı çağrıştırmasına rağmen büyük oranda karlarını enerji ve limanlar üzerinden sağlayan bir holding.
Limanlardan. Aynen.
Şimdi sizden ricam kısaca bana Global Yatırım Holding'in ana faaliyet alanlarını ve onun altındaki önemli operasyonlarından bahseder misiniz?
Tabii ki. Hali hazırda biz bildiğiniz, sizin de söylediğiniz gibi 2004-2005 yılının sonuna kadar sadece global menkul değerler olarak biliniyorduk. Ondan sonra reel sektörde yatırımlarımıza başladığımız zaman en büyük faaliyet alanlarımızdan biri şu an limanlar. Global Yatırım Holding bünyesi altında Türkiye'nin en büyük kruvaziyer limanını işletiyoruz, Kuşadası Limanı. Bu liman aynı zamanda Avrupa'nın en büyük üçüncü, dünyanın da en büyük beşinci kruvaziyer limanı oldu. Bununla da gurur duyuyoruz. Her sene de ödüllerini almaya devam ediyor. Dediğim gibi var.
Burada bir yabancı ortağınız var galiba, öyle mi?
Royal Caribbean Cruises'la ortağız.
Evet.
Tabii %73'ü yine global çatısına ait. Burada bir ortaklığımız var. Zaten Global Holding'in klasik bir holding anlamında sınıflandırmamak gerekiyor. Daha çok özel sermaye yatırım şeklinde ilerliyoruz. Bizim girdiğimiz sektörlerde genelde dünya çapında o sektörde liderliğini göstermiş ortaklarla birleşiyoruz ve bunun da sonuçlarını son 6-7 yıl büyümemizi yavaş yavaş tamamlıyoruz, büyümeye de devam ediyoruz. Buralarda görüyoruz.
Peki limanlar kısmı böyle. Bunun dışında Antalya ve Bodrum'da da var.
Antalya ve Bodrum Limanı var. Antalya Limanı daha çok ticari liman.
Evet.
Burada Antalya Limanı'nın artık %100'ü bize ait. Burada konteynerde çok büyük bir ilerleme kaydettik. %30-35 gibi yıllık büyümeyle ilerliyoruz. TEU rakamları 160 bin TEU'lara ulaştı. Bu da ilerlemeye devam ediyor. Bodrum Limanı daha küçük, kruvaziyer sektöründe de bir de daha çok Yunanistan'dan gelen motorboat ferry dediğimiz şeylerle destekleniyor. Ama Türkiye'ye 2011 yılında deniz yoluyla 2 milyon turist geldi. Bunun 1 milyonunu yaklaşık biz getirdik global olarak.
Peki bu 1 milyonu getirirken karlılık anlamında Global Yatırım Holding'e ne kadarlık bir katkıda bulundu limanlar bölümü?
Limanlar gelir açısından bakalım daha iyi olur.
Gelir açısından
Gelir açısından %55 civarında limanlardan gelirlerimizi sağladık.
sağladınız. Peki bir enerji konusu var. Enerji sizin için yeni gözükmekle beraber iddialı projeler de orada var galiba.
Evet, enerjide 2011 yılında global limanların meyvesini yedik. %22'sine global liman çatısında Vei Capital'la İtalya'nın önde gelen şirketlerinin kurduğu bir fonla ortaklık yaptık. Ufak bir exit yaptık. Şimdi aynısını enerjide yapmayı planlıyoruz. Enerji yatırımlarımızı da yine global enerji çatısı altında toplamaya başladık. Bunun adımlarını 2011'de attık. 2012'de devam ediyoruz. Biliyorsunuz doğalgaz dağıtım ihaleleri oldu. Yaklaşık 8 yıl önce başladı bunlar. Şu an Türkiye'nin %11'ine doğalgaz dağıtımı gerçekleştiriyoruz.
%11'ine.
Evet. Yine özel şirket olarak, yani özel sektörde en büyük oyunculardan biriyiz. Burada da 2015 yılında inşallah 1 milyon aboneye ulaşmayı planlıyoruz. Bunların hepsi biliyorsunuz doğalgaz yoktu. Greenfield dediğimiz sıfırdan yatırımlarla yapıldı.
Evet.
Bunun yanı sıra şu an en büyük, yakında da zaten geçtiğimiz haftalarda haberleri çıkmıştı. Çinlilerle bir ortaklık yaptık.
Bu enteresan biraz. Bu Şırnak'ta değil mi bu?
Şırnak.
Termik santral açıyorsunuz.
Şırnak'ta bir termik santral projemiz var.
Ne kadar büyüklükte olacak bu santral?
İlk etapta 270 megawattlık bir termik santral kurmayı planlıyoruz. Buradaki olay şu, 200 termik santral konusunda dünyanın önde gelen termik santrallerini yapmış olanlar Çinliler.
Bir de niye Çinliler?
Genelde diğer sektörlere bakıldığında hep Çin malına laf edilir ama <laughs> termik santralde bu söz konusu değil.
Peki.
Teknoloji konusunda çok ilerideler. China National Electricity ve Engineering Company, CNEC dediğimiz şirketle hem EPC kontrat dediğimiz anahtar teslim kontratı yaptık. Onun akabininde O&M dediğimiz operasyon ve onun bakımını yapılacağı kontratı da yaptık. Bir de %10'lu bir ortaklık yaptık.
Ne zaman bitecek?
Bu Nisan ayında başlayacak, 30 ay bir süreç veriyoruz inşaatın tamamlanması için.
3 yıldan kısa bir süreden bahsediyoruz.
Evet.
Enerjide bir de yeni yeni rekabetin oluşmaya başladığı bir alan var. Siz orada da galiba projeniz var. Ondan isterseniz kısaca ondan da bahsedelim.
Evet, sıkıştırılmış doğalgaz alanında da ilerlemeye başladık. Orada da yine hisse oranlarımızı arttırdık. Natürel Gaz diye şirketimiz var. Orada da zaten sıkıştırılmış doğalgazı otellere veriyorduk. Bunun sektörlerinde gelişme bekliyoruz. Başka sektörlere atılmayı bekliyoruz.
Enerjiden ne kadar gelire katkıda bulunuyor?
Enerji 2011 9 aylıklarda %30 civarı bir yerimizi kapsıyor. Yani hızla limanlara yaklaşıyor. Özellikle termik santral devreye girince.
Devreye girince daha da artacak herhalde.
Termik santralde en önemli şey biliyorsunuz doğalgaz, yani Türkiye'ye gelen doğalgazın %50'si elektrik üretiminde kullanılıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu kısıtlamalar ve kısıntılar olduğu zaman genellikle hep elektriğe yansıyor. Dolayısıyla hep yenilenebilir enerji üzerine gidiyoruz. Bu bir termik santral bu konuda çok büyük bir katkı sağlayacak ve burada 8 tane 250 metrekarelik bir alanda 8 tane filon var. Bu asfaltitin çıktığı, tam olarak kömür linyit değil, kalorifik değeri çok yüksek değerde olan asfaltit çıkıyor ve bir filonda yaklaşık 40 milyon ton rezerve rastlandı ve bunu ileride 2000 megawata kadar çıkma olasılığı var.
Oldukça iyi bir,
Çok çok büyük bir proje.
hem sizin için hem de cari açık zorundaki Türkiye için iyi bir haber gibi gözüküyor.
Aynen, yerli kaynaklar, aynen.
Şimdi buradan %30, limanlardan %55, sadece %15 kaldı. Yani Global Yatırım Holding'in finanstan geliri şu an %10'lar çerçevesinde, 10-15'ler çerçevesinde.
Evet. <laughs> Aynen. Ve evet, ve bir de Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığımız var.
Pera Gayrimenkul.
O da 2011'de Denizli'deki AVM'miz açıldı ve konutların inşaatına başlandı. Haziran'da teslim edilecek ama evet, dediğiniz gibi Global Yatırım Holding'in daha küçük bir alanını temsil ediyor. Asıl gelir kaynaklarımız enerji ve limanlardan.
Peki enerji ve limanlar konusunda limanlar kendi olayını bitirmiş gibi gözüküyor. Enerji büyümeye düşündüğünüz yer ve bu anlamda Global Yatırım Holding'in de yanlış bilmiyorsam 1,5 milyar TL'lik bir bilanço büyüklüğünden bahsediyoruz.
Evet.
Doğru değil mi?
Aynen, tabii.
2011 sonu itibariyle. Peki bu 1,5 milyar TL büyüklüğündeki Global Yatırım Holding 2011'in 9. ayını hangi rakamlarla bitirdi?
Gelir olarak 2011'in 9. ayında 230 milyon TL'lik bir konsolide toplam gelir elde ettik. Bunun FAVÖK'e yansıyanı 78 milyon TL civarındaydı. Net karı soracaksanız burada <laughs> eksideyiz.
Soracağım.
Burada %63'lük bir eksideyiz.
Ne kadar eksidesiniz?
%63, ay, hep yüzdelerden bahsediyoruz, devamlı özür diliyorum.
63 milyon eksidesiniz.
63 milyon TL eksideyiz 9 aylık.
Nedir bu eksinin sebebi? Ne eksiği oluşturan ne var?
Bu eksinin iki tane başlıca sebebi var. Bir tanesi FAVÖK'ten gelen bu Vey Capital'a %22'sini sattık. 77 milyon civarında bir gelir elde ettik. Fakat bunun net kara yansıyan pardon 48 milyon TL'lik bölümünü net kara yazamıyoruz. Tamamıyla bilanço detaylarından.
Operasyonel bir şeyde, muhasebesel bir şeyden bahsediyoruz yani.
Aynen, tamamıyla muhasebesel şeyden bahsediyoruz.
Peki.
Bir o. İkincisi bildiğiniz gibi TL'de çok büyük değer kaybı.
Sizin dolara olan exposure'ınız nereden kaynaklanıyor? Yani dolara olan bağımlılığınız enerji tarafından mı, limanlardan mı?
Şimdi şöyle, limanların zaten aynen dolar kazancımız var.
Limanlardan nerede dolar kazancınız vardır?
Sonuçta borçlanmalar da dolarda.
Borçlanmalar.
Holding seviyesinde 2007'de çıkardığımız bir bono var. O da dolar bazındaydı. Bu %10-15'e yakın bir her bilançoda bir sapma oldu sonuçta bu TL'nin değer kaybetmesiyle. Bunlar tabii ki gayri nakdi bilanço kayıpları ve şimdiden işte TL'nin değer kazanmasıyla bunlar tekrar yerine geliyor.
Yerine gelebilir.
Fakat en büyük kayıp bundan kaynaklanıyor maalesef.
Bir cümleyle 2012 için beklentilerinizi alalım Global Yatırım olarak.
2012 için beklentilerimiz limanlarda yaptığımızı dediğim gibi aynı şekilde enerjide yapmayı planlıyoruz. Enerjide global enerji çatısında yatırımlarımızı topladık ve şimdi orada ortak arayışlarına girdik. Daha doğrusu arayışlarına değil, bizim her zaman Exit stratejilerimizden biri diyeyim. Ortaklarla devam etmek ve bu konuda doğru zamanda alım yapıp doğru fiyata, doğru ortaklarla exit etmek bizim stratejimiz ve yine %25-30, hatta limanlarda %35 büyüme seviyemizi koruyacağız.
Bakalım bir sonraki sizi burada ağırladığımızda enerjideki ortağınızdan öğrenebilecek miyiz? O zaman olacak mı?
İnşallah, İnşallah.
Selran Çakır Baydar, Global Yatırım Holding Yatırımcı İlişkiler Direktörü. Çok teşekkür ederiz yanımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra tekrar karşınızda olacağım.